İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 17 Ocak 2023. GIKDER Haber Bülteni. Hemşireler, sağlık çalışanları, demiryolu çalışanları ve otobüs şoförleri işçilerin grev yaptıkları için işten çıkarılmalarına yol açabilecek yeni yasa tasarısını protesto etmek üzere dün kol kola girerek Başbakanlık Ofisi'nin bulunduğu Downing Street'e yürüdü. Sendikalar Konfederasyonu TUC Genel Sekreteri Paul Novak burada yaptığı açıklamada grev hakkını dişleriyle tırnaklarıyla savunacaklarını söyledi. Binlerce kişinin yer aldığı protestoya GIKDER üyeleri de destek verdi. Muhafazakar Parti'nin dayattığı yeni yasa asgari hizmet seviyelerinin dayatılması suretiyle grev hakkının kısıtlanmasını ve işten çıkarmaları öngörüyor. Muhafazakar Parti hükümetinin tüm tehditlerine rağmen sendikalar iş güvencesi ve enflasyona karşı adil bir ücret artışı talebiyle yeni grev kararlarını duyurmaya devam ediyor. YUSU Sendikası üyesi 70 bin öğretim görevlisi ve üniversite öğrencisi 18 günlük grev kararı daha aldı. 50 bin İskoçyalı öğretmen de Nisan'a kadar toplamda 22 gün grev yapacak. Hemşireler 18 ve 19 Ocak'ta, kamu çalışanları ise 1 Şubat'ta grevde olacak. İngiltere Sendikalar Konfederasyonu tüm sendikalara çağrıda bulunarak 1 Şubat'ta greve çıkacak 100 bin kamu işçisiyle birlikte koordineli eylemler yapılmasını istedi. ASTEF çağrının ardından 1 ve 3 Şubat'ta tren makinistlerinin greve çıkacağını duyurdu. Türkiye'li devrimci Ecevit Piroğlu'nun yarın Sırbistan'da görülecek karar davası öncesinde dört bir yanda dayanışma eylemleri yapıldı. Haziran 2021'den bu yana Sırbistan'da tutuklu olan ve Türkiye'ye iadesi istenen Türkiye'li devrimci Piroğlu ile dayanışmak için dün Londra'da da eylem yapıldı. Sırbistan elçiliği önünde yapılan eylemde Ecevit Piroğlu'nun iade davası siyasi bir davadır denildi. Piroğlu'nun derhal serbest bırakılması istendi. Londra Emniyet Müdürlüğü'nde görevliyken 20 yıl boyunca 12 kadını en az 49 kez cinsel saldırıda bulunduğunu dün itiraf eden polis memuru David Carrick bugün görevden alındı. Kraliyet Savcılığı tarafından yapılan açıklamada Carrick'in itiraf ettiği 49 suçun bazılarının birden fazla suçu içerdiği ve toplam suç sayısının en az 71 olduğu duyuruldu. BBC'ye konuşan Londra Emniyet Müdürü Sir Mark Rowley ise Carrick'in geçmişte görevden alınması gerektiğini ancak fırsatların kaçırıldığını belirterek kurum adına özür diledi. Öte yandan Londra'da 800'den fazla polisin 1000'den fazla cinsel taciz ve ev içi şiddet şikayeti nedeniyle inceleme altında olduğu ortaya çıktı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.